Burayı sağlam aldınız mı Yusuf?
Sağlam abi, merak etme.
Hayatım dikkatli geç. Merak etme. En kısa zamanda buradan kurtulacağız.
Senin gerçekten kim olduğunu bilmiyorum artık. Ve ben bunu öğrenene kadar sakın bir daha bana hayatım deme. Anlıyor musun beni Hakan? Ya da Kürşat. Ya da başka hangi adın varsa. Ha. Bir şey daha. Seni hala çok seviyorum. Bana anlatacak çok şeyin var. Ama her şeyden önce eğer kızımızı kurtarmazsan, yavrumu bir an önce bana getirmezsen, seni ömrümün sonuna kadar affetmem, bunu bil.
Meltem'e... Yusuf. Nerede bu Gülsüm?
Siz burada kalıp çocuğa göz kulak olun. Tamam?
Olur.
Merhaba Hasan. Eminim hangi yüzle buraya geldiğimi merak ediyorsundur.
Ne oldu? Bir haber var mı?
Maalesef. Maalesef biz onları değil, onlar bizi bulmadan yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oturup bizi aramalarını bekleyeceğiz.
Ne dedin sen? Yapacak hiçbir şeyimiz yok mu dedin? Kızımız orada ne olduğunu, ne istediğini bilmediğim bir kadının kollarında korku içinde ağlarken sen geçmişsin karşıma, yapacak hiçbir şeyimiz yok mu diyorsun? Niye hala bu rezil yerde oturuyoruz? Niye sokaklara çıkıp aramıyoruz onu? Niye polise haber vermiyoruz?
Bu iş sandığın gibi değil Meltem.
Anlat o zaman bana her şeyi. Artık anlat, ben de bileyim neyin ne olduğunu. Neyin ne kadar karışık, ne kadar basit olduğunu. Aklımı yitirmek üzereyim, baksana şu halime.
Sevgilim, merak etme sevgilim. Çok yakında geçecek bunlar. Çok az kaldı. Dayan, dayan.
Madem burada oturup böyle bekleyeceğiz, bana her şeyi anlatacaksın Hakan. Şu Kürşat kimmiş bana anlatacaksın.
Çocuk odasında mı?
Evet Gülsüm Hanım, odasında. Siz hiç merak etmeyin.
O Kürşat iti yakında kokumuzu alıp düşer buralara. Yerinizde olsam gözlerimi dört açıp uyumadan beklerdim burada. Çünkü o geldi mi benden önce sizin boğazınızı kesecektir. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. <laughs> Pardon, gördünüz mü? Yine sizin bir aklınız olmadığını unutuverdim birdenbire. Siz en iyisi bu dediklerimi bir kağıda falan yazın. Saat başı okuyup hatırlarsınız.
Buyurun Gülsüm Hanım.
Önce dokuza basmalıymışım tabii ya. Çocuklar bile bilir bunu. Annemin numarası kaçtı?
Gülsüm Hanım. Allah Allah. Az önce bu kadın beni yukarıdan aramamış mıydı ya?
Damla. Damla uyuyor musun? <laughs> Ben de soru sordum yani. Uyuyorsa nasıl cevap versin çocuk? Damla. Damlacığım. Hadi uyan canım. Hadi. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Bak, sana süt getirdim. Hadi kalk, iç şu sütü. Hastalanırsan baban bana çok kızar sonra. Kızıma iyi bakmamışsın diye bir sürü laf söyler.
Babam beni kaçırdığın için zaten sana çok kızıyordur. Sen hiç merak etme.
Bak şu konuşana. Demek baban zaten bana kızıyordur, öyle mi? Peki sence ne kadar kızıyordur baban bana? Beni öldürmek mi istiyordur mesela?
Bilmem. Beni almaya gelince onu babama sorarsın artık. O sana verir cevabını, hak ettiğin cevabını. Ama bu sütün seni onun elinden kurtaracağını zannediyorsan yanılıyorsun.
Sütün bitince hemen uyuyacaksın. Bir ses çıkardığını duyarsam.
Ne yaparsın, babama mı söylersin mesela?
İşte hepsi bu Meltem. Her şeyi anlattım sana.
Hepsi bu öyle mi? Daha ne yalan kaldı ki bir insanın bir insana söyleyebileceği? Daha ne yalan kalmış ki bana söylemediğin Hakan?
Ne desen haklısın sevgilim. Bundan sonra ya bu gerçeklerle yüreğin ucunu tutuşturup her gün biraz daha benden nefret edersin ya da ya da bana hak verip beni yeniden en baştan sevmeyi denersin.
Ama kararın ne olursa olsun ben seni hiçbir zaman sevmekten vazgeçmeyeceğim. Hiçbir zaman da vazgeçmedim.
Peki ama neden Hakan? Neden başka biri daha olmak zorundaydı? Neden başka bir hayat daha yaşamak zorundaydı? Ben, çocukların, evin, bu hayat. Bunların hiçbiri sana yetmedi mi Hakan? Hiçbiri sana yetmedi mi? Biz sana yetmedik mi?
Daha doğduğum ilk günden beri bana elinden gelen her türlü oyun oynadı bu hayat. Önce babamı çaldı benden, sonra annemi. Önce çocukluğumu aldı benden, sonra gençliğimi. Yetimhanenin o buz gibi yatakhanelerinde aslında yaşamamız gereken gerçek hayatlardan çok uzaklarda yüzlerce yapayalnız birer çocuktuk biz. Her gün yalnızlığımızla beraber hayata olan nefretimiz biraz daha artıyordu. Her gece yatakhanenin ışıkları söndükten sonra herkes yatağında fısıltıyla bir kez daha yemin ediyordu kendi kendine. Şöyle diyorduk. Bir gün mutlaka şu hayattan intikamımızı alacağız. Bir gün mutlaka biz de güçlü olacağız. Bir gün mutlaka onlar kaybedecek, biz kazanacağız.
Ne yazık ki hayattan en güzel intikamın mutlulukla, sevgiyle alınabileceğini görememişsin Hakan. Oysa benimle, çocuklarla, sevgiyle olduğun gün çoktan almıştın herkesten intikamını. Çoktan almıştın.
Affet beni sevgilim, ne olur.
Hayır, hayır, hayır. Dedim ya, kızımı sağ salim bana getirene kadar seni affetmeyeceğim Hakan. Git bul onu. Getir kızımı bana. En baştan başlayalım her şeye.
Nerede bu Gülsüm Yusuf? Nerede bu Gülsüm? Nerede bu Gülsüm Yusuf? Nerede bu Gülsüm?
Çıkıp arayalım abi. O sadece bizden kaçmıyor biliyorsun. Bizden kaçayım dese polise yakalanacak. Polisten kaçayım dese fazla bir şansı yok yani.
Bize. Doğru söylüyorsun Yusuf. Bu durumda kızım elindeki en son koz oluyor. Onu bana karşı kullanmak için her şeyi yapacaktır.
Ne yapabilir ki abi? Bizden fidye isteyecek hali yok herhalde.
Gülsüm'ü kurtarabilecek, onu yurt dışına kaçırabilecek dünyada tek bir insan var Yusuf. O da kim biliyor musun?
Sensin abi.
Kızımın hayatına karşılık bunu benden isteyecektir biliyorum. Hadi söyle çocuklara hazırlansınlar. Biraz sokaklarda dolaşıp soralım bakalım. Var mı gören şu hanım ağayı?
Peki abi.
Dokuz.
Nasıl? Memlekette iyi haberler var mı bari?
Yok Gülsüm Hanım. Yalnızca Avrupa topluluğu yine bir tek...
Çabuk çıkın dışarı salak herifler. Çabuk dışarı çıkın. Kürşat gelirse önce sizin işinizi bitirecek.
Peki.
Hadi anneciğim ne olur aç şu telefonu anneciğim ne olur.
Ah, bitecek tatlım. Evimize döneceğiz.
Biz... Biz Damla'yı aramaya gidiyoruz. Siz burada güvendesiniz, merak etmeyin.
Abi hazırız. İstediğin an gidebiliriz.
Hadi duy artık şu telefonu anneciğim.
Telefonun çalıyor galiba.
Yo, benimki kapalı.
Benimki de çalmıyor.
Sizin çocuklar benim telefonun pilini değiştirmişlerdi.
Alo?
Alo, alo babacığım babacığım.
Kızım.
Buyurun Gülsüm Hanım.
Bir telefon etmek istiyorum.
Tabii Gülsüm Hanım. Buyurun efendim. Ne kadar garip, yine aynı şey oluyor.
Ne demek aynı şey oluyor?
Siz buradasınız ama odanızdaki telefon meşgul.
Meşgul mü?
Evet efendim.
Hadi gelin babacığım. Ne olur gelin alın buradan beni.
Sakin ol. Sakin ol kızım. Şimdi gelip alıyorum seni. Sakin ol. Bana nerede olduğunu söyle.
Bir otel odasındayım babacığım. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Beni bu odaya kilitlediler.
Hadi anlat bana kızım. Nasıl bir yer orası? Pencereden dışarı bak mesela. Ne görüyorsan söyle bana hadi kızım. Ne görüyorsun söyle babacığına hadi.
Kalabalık bir cadde babacığım. Ha bir de tramvay geçiyor.
Tramvay mı?
Tramvay mı?
Eyvah yine o geldi babacığım.
Kim geldi kızım?
Geliyor. Kurtar beni babacığım ne olur kurtar beni babacığım ne olur. Ne olur kurtar.
Kim geldi kızım?
Babacığım yine o geldi. Ah!
Alo Damla. Damla kızım. Cevap ver kızım. Kim geldi? Damla kızım. Cevap ver. Alo.
Sakın bir daha bunu deneme.
Allah kahretsin.
Sakın bunu bir daha deneme.
Abi bir dakika bakabilir miyim?
Bulacağım.
Bul kızımızı Hakan.
Tamam. Tamam.
Abi burada numara gözüküyor. Ee, sanırım Taksim civarı.
Tramvay geçen bir yer demişti.
İstiklal Caddesi.
Bulduk onları.
Evet abi.
Bulduk. Bulduk canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.